YouTube kanalındasınız ve konumuz şirketler hukukunda emval, amal ve vücuh şirketleriyle devam ediyoruz. Bu dersin hemen akabinde Kur'an bilgisi dersi yayınlanacak. Dolayısıyla emval yani sermaye şirketinden dersimizi başlatalım. Evet, şirketler hukukunda emval yani sermaye şirketi denilince aklımıza tabii ki de sermaye ağırlıklı ticari şirketler gelmektedir. Örneğin ortaklık kurmak isteyen Ali, ortaklık kurmak isteyen Hüsameddin, ortaklık kurmak isteyen Bahaddin adındaki üç şahsın kendilerine ait miktarı belli bir olan bir malı sermaye olarak ortaya koymaları şeklinde birlikte yahut ayrı ayrı olarak. Şimdi hem birlikte yapabilirler hem de ayrı ayrı ticari faaliyetleri yapabilirler. İster birlikte yapsınlar, isterse ayrı ayrı olacak şekilde ticari faaliyet yapıp ortaya çıkan karı aralarında paylaşmaları şeklinde kurdukları ortaklık emval yani sermaye şirketi olarak tanımlanır. Çıkmadı bu soru. Sermaye burada şartları var. Bir kere sermaye dediğimiz şey nakit cinsinden olacak. Çünkü bazı şirketlerde farklı uygulamalar var. Ayırt edici noktalar var. Emval yani sermaye şirketinde sermaye nakit cinsinden olmak zorunda arkadaşlar. Sermaye aynı cinsten olmalı. Ya bir tanesi nakit koymuş, bir tanesi başka bir şey koymuş. Yani olamaz. Aynı cinsten olacak. Ortaklardan biri diğerinden, diğer ortakından alacağını sermaye olarak koyamaz. Şimdi kitabımızda verilen örnek sayfa otuzu videoya çeviriyoruz. Ali, Ali Hüsamettin'den alacağı var. O alacağını sermaye olarak koymak istiyor. Bu sermaye yani emval şirketliğinde olan, olabilecek olan şey değil. Bu birincisi. Ö S Y M sormadı. Dikkat. İkincisi amal yani amelilik yani iş ortaya koymak. Yani bir eylemi işte inşaat kalfaları gibi, badana boya işleri gibi, terzilerin yapmış olduğu işler gibi iki veya daha fazla kimseden bahsedeceğiz yine. Belli bir iş yapmak. Cümlenin önemli olan tarafı parçada iş gücü, Ö S Y M cümlesi iş gücü. İki veya daha fazla kimsenin belli bir iş yapmak üzere kurdukları iş gücü ortaklığı şeklinde kurdukları şirkete denir.
Örneğin inşaat kalfaları, banyo, badana, boya işleri, terzilerin yapmış olduğu işler. Bunlar iki veya daha fazla bir kimsenin belli iş yapma üzerinde. Ana sermaye var burada. Kişilerin sanatkarlığı arkadaşlar. Burada nakit cinsinden olacak ya. Burada sanatkarlık. Ay- ayırt edici fark bu. Bir de burada iş becerisi ortada. Bir de tabii ki de burada güven önemli. Yani şimdi ben adamın meziyetine güveniyorum. Adamın yapmış olduğu işe tam yapacağına dair bende daha önce bir tecrübe oluştu. Bu adam bu işi tam yapar. Dolayısıyla inşaat kalfaları, badana boya işleri, terzi işleri gibi bu tür işlerin güven esaslı işlerden olduğunu ama ancak asıl önemli olan nokta kişilerin sanatkarlığındaki bir beceriden dolayı bu güvenin oluştuğunu, iş becerisinin öncelik olduğunu, tabii ki de güvene dayalı olmadan hiçbir şirket aslında ayakta kalamaz. İki veya daha fazla kimsenin belli bir iş gücü diyorsa cevap amel şirketi. Amelilikten aklınıza gelsin, iş gücünden. Kitapta da e, bu şekilde bir görsel konulmuş. Vücuh şirketi. Vücuh şirketi, vücuh arkadaşlar itibar demek. Yüzden aklımıza gelsin. Arapça kökenli yüz. Şimdi ortakların ticari tecrübe ve itibarları var. Bu ticari tecrübe ve itibarlarına dayanarak, isnat ederek kurulan iş ortaklığına ben vücuh şirketi diyorum. İki veya daha çok kişinin ticari tecrübesinden ve itibarını öne çıkartıyorlar. Belli bir iş yapmak üzere kurdukları ortaklık olarak tarif edilen bu şirket türünde, vücuh şirketinde ortakların pazarladıkları şeyin temelini burada sermaye, burada iş gücü, sanatkarlık, burada güven oluşturuyor. Marka değeri. Ne diyor adam? İşte sana e, bir örnek veriyorum, bir çiğ köfte yahut da bir akşam akşam şimdi adamın canını çektirmeyelim. Ya da bir e, yiyecek ürün ya da gıda zincirinin, değil mi? Bir gıda zincirinin bir parçasını açmak istiyorsun. Ya da bir e, şirketin isim patentini almak istiyorsun. Buna güvendiğin için bunu yapıyorsun. Ona belli bir para ödemek zorundasın. O tabelayı oraya asıp işte ne var? Birçok firma var. Örnek verecek olursak mesela Helvacı Ali var. Yani hani mesela yani e, yakında bu bölgede hani gözlemlediğim şirketlere baktığım zaman adam gidiyor. Örnek verecek olursak Helvacı Ali'nin e, güvene dayalı, itibarına dayalı, geçmişine dayalı, dayalı ticari faaliyetini devam ettirmek için onun zincirini, e, bir zincirine katılmak istiyor. Buradaki katılımda ne var? Onun itibarı var. İşte bin dokuz yüzlü yıllardan beri ben bu işi yapıyorum diyor. Benim piyasada bir itibarım var diyor. Benim piyasada benim için diyor itibar önemlidir diyor. Benim ismim önemli, isim hakkım var benim diyor. Benim tabelam şu kadar değerlidir diyor. Örnek veriyorum. Dolayısıyla bu, bu sebepten dolayı burada itibara dayalı Olarak kurulan iş ortaklığı iki veya daha çok kişinin ticari tecrübesi var, itibarı var. Bunu öne çıkartıyorlar. Belli bir işi yapmak üzere kurdukları ortaklık olarak tanımlanıyor. Ortakların pazarladıkları şey temelini oluşturan şey, bak pazarladıkları şeyin temelinde güven var. O firmaya güven, o markaya güven var. Taraflar birbirinin vekili konumundadır burada. Evet, tabii ki de ben bir tabela yazmışsam o market zincirinin yahut da o çiğ köfte markasının ya da da o helvacının e, ben tabelasını asmışsam burada ben onun vekiliyim aynı zamanda. Burada o şubede, bu şubede ben onu temsil ediyorum. Örnek veriyorum. Ortada sermaye yok arkadaşlar. Ana sermaye burada. Ana sermaye itibar. İtibar kalktı mı ortadan, orada o işletme ayakta kalamaz. Bu tür vücuh şirketlerinde herhangi bir firmanın herhangi bir yerinde yani e, itibarı kalmasın. Mesela daha önce gerçi bunlar oldu. Mesela Burger King e, ürünlerinde fare yahut da çeşitli e, pis bir takım maddeler bir şubesinde görüldü. Sonra bu yayıldı. E, bu itibarını sarstı. Ancak tabii insanlar çok çabuk unutuyorlar. Sonra YouTube, e, Burger King bunu parayı verip onu kaldırmak için YouTube'dan onlarca para ödedi. İtibarı kayboluyor diye. Dolayısıyla bu tür e, zincirler herhangi bir yerde başına bir problem geldiği zaman bütün bölgedeki hangi ülke varsa, hangi ilde varsa, hangi ilçede varsa itibarını kaybeder. Yani genel bir örnek verdim. Yani çok spesifik bir örnek verdim ama hani böyledir. Vücuh şirketini tanımlayacak olursak. Vücuh şirketi tabii ortakların pazarlık işinin temelini güven oluşturuyor. Taraflar birbirinin vekili konumunda. Ortada sermaye yok. Ana sermayede itibardan bahsediyoruz. Yani sermaye yok derken e, buradaki sermayeden daha önemli şeyler var çünkü. Sermayesi adamın tabelası, sermayesi adamın markası, sermayesi adamın geçmişten günümüzü oluşturmuş olduğu bir e, değer dolayısıyla bu olarak vücuh şirketi olarak tanımlanıyor. Bunu da Ö S Y M sormadı. Evet, çeşitli örnekler verdik. Bu örnekler vücuh şirketinin tamamı için e, akılda kalsın diye verilmiş örnekler. Onu tamamen yansıttığı için değil. Biraz önce vermiş olduğum o e, olumsuz örnekler mesela vücuh şirketinin karşılığı olarak e, bize akılda kalsın diye vermiş olduğum örneklerdi. Evet, güzel. Şirketler hukukunda ikinci dersimizde emval yani sermaye şirketi, a'mal yani sonrasında vücuh şirketi konuyla ilgili örnekler bizim için önemli. Bundan sonraki dersimiz mudarebe, mugarese, muzara, müsakat. Sonrasında da diğer şirket türlerini işleyeceğiz ve dört derste şirketler hukukunu bitirdikten sonra biz diğer İslam hukuku konumuz eşya hukukuna geçmiş olacağız. Ben Nurettin Gültekin.
ÖSYM'nin daha önceki yıllarda değinmediği konulara değindim. Emval çıkmadı. Amal, iki veya daha fazla kimsenin iş gücü çıkmadı. Tabii ki de vücuh, burada ana sermayenin itibar olduğu ve tarafların birbirinin vekili konumunda olan güven esaslı ortaklık, vücuh şirketi çıkmadı. YouTube kanalından dersin tekrarını izleyebilirsiniz. Bundan sonraki dersimiz Kur'an bilgisi arkadaşlar.